Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu şekilde kulacık mantarları, kara kulacık mantarları olmaya başlamış. Ama daha çok küçükler gördüğünüz üzere. Yeni yeni başlıyorlar bizim buralarda. Umarım güzel bir sezon olur. Şöyle burada da bir şey ezmiş, yolda çıkmışlar. Çok ufaklar. Çıkmış böyle yerinden. Onun için göstereceğim sizlere. Yerinden çıktığı için dostlar. Kara kulacık mantarları, kulacık mantarları yerine koyayım, belki tutunur. Bu şekilde. Yavaş yavaş çıkıyorlar dostlar. Bizim buralarda biraz sezon geç açılıyor. Kulacık mantarı meramız bu. Şu tikenlerin olduğu yerde bu tikenlerle birlikte mukaza oluyor dostlar. Onlarla birlikte oluyor. Bunun bilgisini de vereyim. Yakında uzun videolar da çekmeye başlarım. Kanalıma abone olup takip ederseniz sevinirim. Like atarsanız da mutlu olurum. Herkese rast gelsin. Allah'a emanet olun.